Recep ayı ne zaman başlar, ne zaman biter kardeşlerim? Bu sorunun cevabına bakacağız ve Recep ayı ile alakalı inşallah sizlere bilgiler vereceğiz bu videomuzda, bu dersimizde. Sevgili kardeşlerim, kameri ayların yani hicri takvimin e, yedinci ayı, yedi, sekiz ve dokuzuna zaten üç aylar diyoruz. Recep, Şaban ve Ramazan-ı Şerif ayına. Bu kameri ayların yedincisi, İslami takvimin aylarından e, Muharrem'le başlayan o takvime baktığımızda Muharrem birinci ay, Zilhicce sonuncu ay, yedincisi de Recep ayıdır. Muharrem, Safer, Rebiülevvel, Rebiülahir, Cemaziyelevvel, Cemaziyelahir, Recep. Yedinci ay Recep ayı sevgili kardeşlerim. Mübarek üç ayların da ilk ayıdır. Recep kelimesi bir şeyden korkmak, utanmak anlamında veya bir kimseyi heybetinden dolayı ululamak anlamında, böyle büyüklemek, tazim etmek manalarına gelir sevgili kardeşlerim. Recep-i Şerif'in birinci, birinci günü bu sene üç ayların başlangıç günü yani on üç Şubat Cumartesi gününe tekabül ediyor. on üç Şubat Cumartesi günü üç ayların birinci günü. Bu kardeşlerim Recep-i Şerif'in başlangıcı bir Müslüman için, bizler için rahmet mevsiminin başlangıcı anlamına geliyor. Rabbimiz Teala Celle Celaluhu'nun katından inşallah rahmetin ve sekinelerin sağanak sağanak yağması efendim onu ifade ediyor. Ve bizler için yoğun bir ibadet dönemi. Artık Recep ayında e, o tohumları, ekinleri ekeceğiz. Şaban-ı Şerif'te kardeşlerim sulayacağız. Ramazan-ı Şerif'te de inşallah hasat edeceğiz. Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlar, İslamiyet'ten önce cahiliye döneminde Araplar putları için bu ayda kurban keserlerdi. Araplar arasında mukaddes olarak bilinen Recep ayı haram aylardan eşhuril hurum diye ifade edilen aylardandır kardeşlerim. Diğer üç haram ay ise Zilkade, Zilhicce ve Muharrem ayıdır sevgili kardeşlerim. Recep ayı birbirini takip eden aylardan hemen sonra gelmediği için, yani o Zilkade, Zilhicce ve Muharrem üçü peş peşe geliyorlar. on birinci ay, on ikinci ay, birinci ay. Sonra arada aylar geçiyor. beş ay.
Yedinci ay Recep ayı olduğu için Recep-i Şerif'e Recebul Fert adı da verilmiş. Münferiden, tek başına olduğu için. Bu haram aylarda harp etmek yasak kabul edilmiş Araplar arasında. Hatta bu uygulama İslam'ın başlangıcında da yürürlükteymiş sevgili kardeşlerim. Aynı zamanda bu haram ay denmesinin sebebi hürmet edilen, kendisine hürmet edilen anlamına da geldiği için sevgili kardeşlerim haram ay denmiştir. Haram kelimesinden hürmet manasını çıkarmakta tabii mümkündür. Recep ayı dediğimiz gibi kardeşlerim üç ayların birincisidir ve bir önemi de biz Müslümanlar için ayrıca bir öneme haiz olmasının sebebi içerisinde iki kandil bulundurmasıdır. Bu açıdan da faziletli, ehemmiyetli ve önemli bir aydır. Recep ayının ilk cuma gecesi kardeşlerim Regaib Kandili diye kutlanılıyor ve ifa ediliyor. Regaib Kandili. İslam alimleri Hazreti Peygamber'in bu mübarek gecede Yüce Allah'ın manevi ikramlarına eriştiği, bu sebeple de şükür ve hacet namazı kıldığını bildirmektedir. Sevgili kardeşlerim, alimler bunu ifade etmektedirler. Yine bu ay içerisinde mübarek Recep-i Şerif'in yirmi yedinci gecesi İslam dünyasında Leyletul Mi'raç olarak kardeşlerim kutlanılır. Allah-u Teala'nın Bismillah. Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezî barakna havlehu linuriyehu min ayatina diye ilahillah'a ifade etti. Kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yürüttü dediği o İsra ve sonrasında vuku bulan Miraç kardeşlerim işte bu Recep-i Şerif'in yirmi yedinci gecesi vuku bulmuştur. Olay hakkında başlı başına Kur'an-ı Azimüşşan'da İsra suresi kardeşlerim indirilmiş ve beş vakit namaz bu gecede farz kılınmıştır. Bu gece nazil olan Bakara suresinin son ayetleri Amener Rasulü bima unzile ileyhi var ya, yatsı namazlarından sonra bizim her gün okuduğumuz Amener Resulü ile Müslümanların sıkıntılarının sona ereceği ifade ediliyor.
Amener Resulü okumaya devam edenlerin sıkıntılarının sona ereceği bildiriliyor ve e, Hazreti Muhammed Mustafa'nın ümmetine, ümmeti Muhammed'e Allahu Teala'ya ortak koşmadıkları, tevhidden ayrılmadıkları takdirde cennete girecekleri de işte bu gece kardeşlerim müjdelenmiştir. Ayrıca e, İsra suresinin bir bölümünde İslam'ın bir özeti olan on iki esas halinde kardeşlerim bu gece bildirilmiştir. Allahu Teala ile beraber başka bir tanrı edinme e, yoksa böyle yerilmiş tek başına kalmış olursun. Rabbin yalnız kendisine tapmanızı ve anne babaya iyilik etmeyi buyurmuştur. Eğer ikisinden birisi veya her ikisi senin yanındayken ihtiyarlayacak olursa onlara karşı öf bile deme, onları azarlama, ikisine de tatlı söz söyle, onlara acıyarak alçak gönüllülük kanatlarını ger ve de ki Rabbim küçükken beni yetiştirdikleri gibi sen de onlara merhamet et. İçinizde olanı en iyi Rabbiniz bilir. İyi kimselerseniz bilin ki o şüphesiz kendine başvuranları bağışlar. Yakınına, düşküne, yolcuya hakkını ver. Elindekileri saçıp savurma. Saçıp savuranlar şüphesiz şeytanlarla kardeş olmuş olurlar. Şeytan ise Rabbine karşı pek nankördür. Rabbinden umduğun rahmeti elde etmek için hak sahiplerinden yüz çevirmek zorunda kalırsan onlara hiç değilse tatlı bir söz söyle. Elini boynuna bağlayıp cimri kesilme. Büsbütün de açıp tutumsuz olma. Yoksa pişman olur da açıkta kalırsın. Doğrusu senin Rabbin dilediği kimsenin rızkını genişletir ve bir ölçüye göre verir. O kullarını gören ve haberdar olandır. Çocuklarınızı yoksulluk korkusuyla öldürmeyin. Biz onlara da size de rızık veririz. Onları öldürmek şüphesiz büyük bir günahtır. Sakın zinaya yaklaşmayın. Doğrusu bu bir çirkindir. Kötü bir yoldur. Allah'ın haram kıldığı cana haksız yere kıymayın. Haksız yere öldürülenin velisine bir yetki tanımışızdır. Artık o da öldürmekte aşırı gitmesin. Çünkü kendisi ne de olsa yardım görmüştür.
Yetimin malına ergin çağına ulaşana kadar en güzel şeklin dışında yaklaş, yaklaşmayın. Ahdi de yerine getirin. Doğrusu verilen ahitte sorumluluk vardır. Bir şeyi ölçtüğünüz zaman ölçüyü tam tutun. Doğru teraziyle tartın. Böyle yapmak sonuç itibariyle daha güzel ve daha iyidir. Bilmediğin şeyin ardına düşme. Doğrusu kulak, göz ve kalp, bunların hepsi o şeyden sorumlu olur. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Çünkü sen ne yeri delebilir ne de boyca dağlara ulaşabilirsin. Rabbinin katında bunların hepsi beğenilmeyen kötü şeylerdir. Bunlar Rabbinin sana bildirdiği hikmetlerdir. Sakın Allah ile beraber başka tanrı edinme, yoksa yerilmiş ve kovulmuş olarak cehenneme atılırsın diyor. İsra suresinin yirmi üçüncü ayetinden otuz dokuzuncu ayetine kadar kardeşlerim, bu ayet ve mesajların indiği Miraç gecesi işte bu Recep ayında kardeşlerim. Recep ayının yirmi altıyı yirmi yedinciye bağlayan gece olduğu için o e, Recep ayının da önemli bir kutsiyeti vardır kardeşlerim. Allahu Teala Celle Celaluhu bu mübarek Recep ayını en güzel şekilde değerlendirip Şaban-ı Şerif'te ve Ramazan-ı Şerif'te de ibadetlerle devam edip inşallah layık veç hüzre istifade etmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.